Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Orta kulvarda üç numaralı Parisli yanında altı numaralı Ayro arasında liderlik mücadelesi var. Onlardan şimdi üç numaralı Parisli öne geçip farkı yarım boya kadar çıkartıyor. altı numaralı Ayro ikincilikte, yarım boy geride içeride üçüncülüğe on numaralı Alçemil de gelirken bir boy geride iki numaralı Angel in the Snow hemen içine dört numaralı Blue Shark geldi. Bir boy geride orta kulvarda sekiz numaralı Megalove var. Onun iki boy gerisinde içeride dokuz numaralı Elici, bir boy geride dış kulvarda bir numaralı Margin Call. Onun dört beş boy kadar gerisinde yedi numaralı Katerina, üç boy geride de beş numaralı Clouded Hill sırasıyla son sekiz yüz metreye girildi. üç numaralı Parisli yine önde, fark bir boy kadar içeride on numaralı Alçemil de ikinciye girmeye çalışırken dışında yine altı numaralı Ayro var. Onların dışına da bir numaralı Margin Call geldi. Bu dörtlünün bir boy gerisinde iki numaralı Angel in the Snow, hemen dışında dokuz numaralı Elici, içlerinde de dört numaralı Blue Shark sırasıyla düzde üç numaralı Parisli önde çıkmak üzere. bir buçuk boy gerisinde bir numaralı Margin Call, içinde altı numaralı Ayro ikilisi onu takip ediyorlar. iki boy geride içeride on numaralı Alçemilla. Daha sonra dışarıda iki numaralı Angel in the Snow, içlerinde yedi numaralı Katerina sırasıyla son üç yüz metreye girildi. Fark üç boya kadar çıkıyor. üç numaralı Parisli önde. Orta kulvarda altı numaralı Ayro dışında bir numaralı Margin Call. Onun da olan farkı azaltmaya çalışıyorlar. üç boyluk farkla yine üç numaralı Parisli önde. Daha gerideki dört safkan onu takip ediyor şimdi. üç numaralı Parisli önde, içeriden yedi numaralı Katerina geldi. üç numaralı Parisli, yedi numaralı Katerina. Birinci için potoyu birlikte geçtiler. Orta kulvarda üç numaralı Parisli içinde yedi numaralı Katerina arası birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Daha geride ise üçüncülük mücadelesinde üç safkan yine potoyu birlikte geçiyor.